Önce Tekin'in o kadar başlıyor. Sonra bir saçmalasın şey, bir şarkısını söylesin.
Hele zalimin kızı, hele zalimin kızı, yaktı yandırdı bizi, yaktı yandırdı bizi. Asmadan gel asmadan, asmadan gel asmadan, devriyeler basmadan, devriyeler basmadan.
Oho!
Kızı, Çeçenistan kızı, sen Allah gibi ben kırmızı, çıkalım dağların başına, sen gül topla ben nergiz.
Tamam, tamam. Tamam, bitti. Sıra son, 2, 3, başla.
Şipegunse akşam
Ya dur bir dakika ya.
Babunu serin haneni Var miçkin muhalis bore Gobunu serin haneni.
Çocuklar, sanata saygı. Haydi, haydi.
Gobunu serin haneni Var miçkin muhalis bore Gobunu serin haneni.
Tamam. Tekin sıra sende.
Ya iyi misin? Hoş geldin.
Tamam, tamam. Güzel, güzel, hadi güzel gidiyor, hadi.
Allah, bu nasıl sevmek?
Haydi.
Allah Allah. Sanki Fatih böyle. Allah Allah Allah.
Allah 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 bu nasıl sevmek? Allah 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 bu nasıl sevmek?
Sanki Fatih.
Onda kimde çıkmak istemiyor. Biraz sen de devam et. Devam et. Yasin de Özgür hadi.
Özgür. Civanın ipliği nerede bunun götlü? Makara'nın ipliği sırma telin çöp.
Hemen sındarsın. Evet.
Evet.
Yavrum ben sana ipek gömlek alayım.
Ne yaparsın?
Yavrum ben sana ipek mendil alayım.
Ben sana ekmeğe kalayım.
İndim derelerine, bilmem nerelerine,
Derine, bilmem nerelerine, kaytan bıyıklarını.
İndim derelerine,
Bilmem nerelerine,
kaytan bıyıklarını.
Köyün başında.
Otombulum tombulum.
Yavrum sana ipek mendil alayım.
Değiş.
Yavrum ben sana ipek gömlek alayım.
Gömlek alayım. Gene Özgür.
İndim derelerine, bilmem nerelerine, kaytan bıyıklarını
Bilmem nerelerine, kaytan bıyıklarını.
Hamsi köyün başında.
sürsem derelerine, indim derelerine,
Hani kadar. Bak bak.
Hamsi köyün başında diyelim.
bilmem nerelerine, kaytan bıyıklarını
İpek Hamsi köyün başında.
Al yanaş.
Hamsi
sürsem nerelerine, Kırmızı şalvar Toros'un
Kırmızı şalvar Ortalığın başına, bizim derelerine, bilmem nerelerine, kaytan bıyıklarımı sürsem nerelerine, atma nerelerine, bakma nerelerine, kaytan bıyıklarımı indir nerelerine. Amanımı yandım taksi, şu ayağımlar ne aksi, indim derelerine, ırmak derelerine, alabalık gidiyor, bilmem nerelerine, indim derelerine, olmasın derine, kaytan bıyıklarımı,
Bitti mi? Başka yaparsa başka.
Son Memo sıkılmaz. Söyle Mehmet, sen olmadan olmaz bu film. Sen olmadan olmaz oğlum ya.
Ya bir dakika oğlum. Ya çek.
Ya çek abi.